Herkese yeniden merhabalar. Hemen sorumuza bakıyoruz arkadaşlar. Blah blah the unexpected road closures in the city center. Şehir merkezindeki beklenmedik yol kapanmalarından dolayı mı, kapanmalarına rağmen mi kapanışlarına bakalım. Many people arrived late to the seminar. Seminere birçok insan geç gelmiş, değil mi? They had left their homes early. Evlerinden erken ayrılmışlar to avoid delays. Gecikmelerden kaçınmak için. Ne diyeceğiz? Evlerinden erken çıkmalarına rağmen mi diyeceğiz? Çıkmalarından dolayı mı diyeceğiz? Bakalım. Because of olur. Çünkü den dolayı demektir. Ama thanks to sayesinde demek, evlerinden erken çıkmaları sayesinde burada cümlenin anlamını bozuyor. Ve thanks to'dan sonra siz bir tam cümle getiremezsiniz. Gitti. Owing to olabilir. Since evlerinden erken ayrıldıklarından dolayı anlam bozuldu arkadaşlar. Gitti. On account of olur arkadaşlar, olabilir. Ama even so böyle bile olsa evlerinden erken çıkmışlardı, anlam gitti. In spite of the unexpected road closures in the city center dersek beklenmedik yol kapanışlarına rağmen oluyor. Dolayı dememiz lazım. Bu da olmadı. Bu taraf uygun ama bu taraf bozuyor. O yüzden cevabımız due to, kapanmalardan dolayı insanlar geç kaldı. Evlerinden erken ayrılmalarına rağmen doğru cevabımız A seçeneği arkadaşlar.